Suudi Arabistan bayrağı kelime-i tevhid olan bir devlettir biliyorsunuz. Bayrağı kelime-i tevhid, altında da yatay duran bir kılıç var. İmanı ve cihadı temsil ediyor. Ama haritayı planlayanlar İngilizler tabi. Burada durup nasıl İslam devleti kelimesini bugün dünya üzerinde aktif cihat 100 yıldan beri yok. Müslümanların parası var, nüfusu var, nüfuzu yok. Böyle bir ortamda İsrail'den daha büyük sıkıntımız Suudi Arabistan'dır. Menfi bir iş yaptığından dolayı değil, var olduğundan dolayı. Bu niyetle Osmanlı'nın elinden o bölüm kopartılıp Suudi Arabistan ve Ürdün beraberce bir iki İslam devleti gibi kurulmuştur. Vahhabilik vesaire, petrol, metro, bunlar sakızdan başka şeyler değil. Ne Vahabisi ya? Şimdi Türkiye'de Suudi Arabistan Vahabi filan diyorlar ya. Cahillik parayla satın alınmadığı için, yani kendiliğinden istediğin zaman cahil olabildiği için insan bol bol konuşuyorlar. Suudi Arabistan'da Vahabi denen adamlar köşe bucak kaçacak yer arıyorlar. Yer altında çalışmak zorundalar. Bilmediği şeyi herkes konuşuyor. Vahabi diye bir, hani anneler öcü derler ya, öcü diye bir kelimedir Vahabi kelimesi. Öcü, bildiğin öcü. Ne ortada Vahabi var, ne bir kimse var. Öcü. Onlar da buraya anti-Vahabilik manasında Sufiler diyorlar. Burada da Vahabi, o takımın taraftarları Yusufilere, Yusufilere diyor. Bu takımın taraftarları Yu Vahabilere, Yu Vahabilere. Ortada İslam bir garip duruyor tabi. Bu dövüşü tezgahlayanlar kimdir? Onu vurguluyorum. Suudi Arabistan'a bayrak belirlemesi ve benzeri projeler İngiliz projesidir. Ve Suudi Arabistan'ın Hanbeli mezhebine uyumlu bir devlet olması da İngiliz planıdır. Herkes bunu biliyor. Kimse bunu inkar etmiyor zaten. Suudi Arabistan'da şeriatın görünen zahiri hükümleri kraliyet ailesi hariç herkes için uygulanır. Hırsızın kolu kesilir, zinaden taşlanır, bunlar uygulanır. Hiç dünyada Suudi Arabistan'ı tenkit eden bir açıklama duyulmuş mudur? İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini bile imzalamıyor Suudi Arabistan. Çin de imzalamıyor ama Çin hadi Birleştirilmiş Milletler'in 5 daimi üyesinden biri olduğu için üzerine gidilemiyor. Suudi Arabistan küçücük bir devlet. Niye bu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini imzalamıyorsun diye sorulabiliyor mu Suudi Arabistan'ı? Sormazlar. Niye sormazlar? Çünkü Suudi Arabistan'ın varlığı Uyuşuk, hesap sormaz, cihat düşünmez bir nesil yetiştirmek için en önemli yatırımlardan birisidir. Bütün İslam kitapları okunur, basılır, yazılır, çizilir. Suudi Arabistan'da kimse kimseye bir şey demez. Suudi Arabistan'a da şu kadar alim yetiştirdin diye soru soran yoktur. Ama Amerika Irak'ı işgal ettiğinde 90'lı yıllarda, yahu biz Amerika'ya niye destek olalım ki, bizimle ne ilgisi var bunun diyen herkes hapse alınmıştır ve bir daha yoktur meydanlarda. Ölüp ölmedikleri bile belli değil. Bu konulara girmemiz burada dersin planı dışında kalıyor ama bir soru sorulur muhakkak. Suudi Arabistan İslam devleti değil mi? İran İslam devleti değil mi diye soru sorulabilir. Biz devlet başlığını açtığımız için ikisine de cevap veririz. Bir defa Suudi Arabistan, Suud diye bir adamın çocuklarının devleti. Dünyada bir insan ismiyle anılan başka devlet yok. Suud ailesi krallığı diyor. Devletin adına bak sen. Bütün dünya halkların adıyla anılıyor. Suudi Arabistan tek başına bir ailenin adıyla anılıyor. Bir ailenin çiftliği bu. Bu ailenin bütün üyeleri de 20 yaşına gelinceye kadar hep İngiltere'de yetişmişler. Görüntüde Müslümanların 1 milyar, 1,5 milyar ne kadarsa Müslümanların gözüne sürme çekmek, tatmin olmalarını sağlamak için Mekke'nin, Medine'nin garanti altında olduğunu, çok büyük yatırımlar yapıldığını ispat ediyorlar orada. İki, ne konuşuyorsunuz la? Şeriatın neresine aykırı bu? Diyor. Doğru. Bayrağa bak, bayrağa sen ya. Hazreti Ebubekir'in devletinde bile böyle kelime-i tevhid bayrağı yoktu. Osmanlı'nın bile hilal düzeyindeydi ancak kelime-i tevhid düzeyinde değildi diyor. Bunlar hep göze boya sürme taktikleri. Suudi Arabistan var oldukça da orijinal bir İslam devletinin işi zordur. Ama olmaz değildir. Allah'ın izniyle ne yaparsa yap, Allah'ın kaderi tecelli edeceği gün yeryüzünde kim Allah'ın emrine muhalefet edebilir? Gerçekleşecek bir izin ama gecikmenin nedenlerinden biri Suudi Arabistan'dır. İran'a gelince, İran, İslam'ın radikal anlayışlı mezheplerinden birinin hükümran olduğu söylenen bir devlettir. Ümmeti Muhammed'i kuşatması mümkün değildir.
Bir tür kabile devletidir İran. Dolayısıyla biz İslam devleti derken ümmetin Kur'an'ını, ümmetin sünnetini, ashab-ı kiramı ve ümmetin geçmişini, geleceğini kuşatan devlete İslam devleti diyoruz. Öbürü Müslümanlardan bir grubun kurduğu bir kabile devletidir. Bunun altına düşüldüğü zaman.